Gençler merhaba. 18 Haziran 2022'de TYT sınavı yapıldı. YKS'nin birinci basamağı TYT Türkçe sınavı yapıldı. Ve bu sınavda neler soruldu? Bu sınavın soru analizini yapmak istiyoruz. Hemen tablomuzu açalım. Aynı zamanda son 5 yıl değil, hatta daha fazlası var ama tabii biz TYT sisteminde olduğu için son 5 yıla bakalım şöyle. Evet, bu yıl ÖSYM'nin vazgeçilmez konusu olan sözcük türlerinden yine bir soru geldi. Edat, sıfat, zarf bu gibi konuları sordular. Sözcük türlerinde isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem olan sözcük türleri geniş bir konu. Her zaman olduğu gibi gördüğünüz gibi TYT sisteminde hemen hemen her yıl soru gelmiş. Bu yıl da soru geldi. Tamlamalardan soru gelmedi bu sene. Hemen hemen her yıl geliyordu. Bu sene gelmedi. Fiil çekiminden gelmedi. Fiilimsilerden gelmedi. Nadir geliyor fiilimsilerden son 2 yıl gelmemiş. Evet, yine ÖSYM'nin vazgeçmediği bir konu ekler ve sözcük yapısı dil bilgisinin ağır konularından birisidir. Ki yine soru geldi ve hal eklerini sordular. Cümle ögelerini yine ÖSYM'nin vazgeçmediği konulardan yine bir cümle ögesi sorusu yer aldı. Fiil çatısından TYT AYT sisteminde hiç soru gelmedi. Cümle türleri dediğimiz işte basit, bileşik, sıralı, bağlı cümle ya da devrik cümle falan neyse. Bunlardan yine soru gelmedi. Son 5 yıldır yine soru gelmedi. Ses bilgisinden her zaman soru gelirdi. ÖSYM bu yıl soru sormayarak yine bir sürpriz diyebileceğimiz bir şeye imza attı. Normalde gördüğünüz gibi hiç aksatmadan sorardı. Nedense bu sene de sormadı. Evvelki yılda sormamıştı. Ses bilgisinden bu sene soru gelmedi. Yine ÖSYM'nin vazgeçmeyeceği iki konu yazım kuralları ve noktalama işaretlerinden üstelik iki şer soru yine geldi. Zaten bu TYT AYT sistemi başladığından beri bu böyleydi. Yani sonuç olarak anlatım bozukluğundan da soru gelmedi. Yani toplam 7 soru sordu. 7 soru dil bilgisi, 33 soru anlam bilgisi olacak şekilde sorular geldi arkadaşlar. Anlam bilgisine bakmadan önce evet dil bilgisini de arkadaşlar için ne tavsiye edebiliriz? Zorlanan öğrenciler kesinlikle yazım kuralları ve noktalama işaretleri ve bir de cümle ögeleri ve sözcük yapısı ekler konusunu ihmal etmesin. Yani ben bütün şeyi anlayamıyorum, dil bilgisini anlayamıyorum diyen öğrenciler için benim tavsiyem en azından konu sınırlamasına gitmeleri. Yani 5 konuya düşürebilirsin çalışacağın konuları: yazım kuralları, noktalama işaretleri, cümle ögeleri, sözcük yapısı ve ekler ve sözcük türleri gibi konuların çoğunu yani düşürebilirsin. En azından konu sayısını düşürüp bu 4-5 konuya yoğunlaşırsan gördüğün gibi analizlere göre konuşursak Çıkan sorulara göre konuşursak dil bilgisinde de başarı elde etmeniz daha rahat olacaktır. Dil bilgisine şartlı yaklaşan arkadaşlara bu 5 konuya dikkat etmelerini tavsiye ederiz. Peki anlam bilgisinden ne oldu? Anlam bilgisinde yine soru sayısı her sene olduğu gibi son 3 yıldır olduğu gibi 33 soru geldi. 7 soru dil bilgisinden gelmişti. Anlam bilgisinden de 33 soru geldi. Yine şaşırtıcı bir soru yoktu. Sözcük anlamından 4 soru, cümle anlamından 3 soru ve paragrafta ana ve yardımcı düşünce dediğimiz böyle kalın normal uzun paragrafların olduğu soru sayısı yine 20 tane geldi. Paragraf yapısı dediğimiz soru sayısını bu sene biraz arttırdılar. 6 tane soru geldi. Yani paragraf yapısı deyince işte boşluk bırakıyor, cümle tamamlama. O cümle hangi cümle gelir? İşte akış bozan cümle, paragrafı ikiye bölme soruları. Bu sene çoktandır 5-6 yıldır sormadıkları baştan 3. cümle hangisi olur tipi soruyu bu sene sordular. Ama kolay bir soruydu. 6 tane soru geldi ve bu sene yine sürpriz anlatım biçimlerinden ilk kez soru gelmedi. Yani anlatım biçimlerinden işte betimleme, açıklama, öyküleme, tartışma gibi tekniklerden hiç soru gelmedi. Bu sene bu sürpriz olabilir. Fakat şöyle genel olarak baktığımız zaman Türkçenin zor olduğu söylendi. Evet, öyle yorumlar vardı. Tabii ki her sene bu şekilde olmak zorunda. Yani hepsi zor değil soruların. Yani bir 7-8 tanesi zorlayıcıydı. O da normal. Çünkü her sınavda çok zor, zor, orta, kolay, çok kolay şeklinde sorular oluyor. Bunları da böyle değerlendirmek lazım. Dolayısıyla ÖSYM'nin bu yıl yapılan sınavında da herhangi bir sürpriz yaşanmadı. Sonuç olarak niye tavsiye edebiliriz? Türk TYT'ye çalışacak 2023 tayfa için konuşacak olursak. Arkadaşlar ÖSYM 33 tane anlam bilgisi sorarak okuduğunu anlayan öğrencileri ödüllendirmek istiyor. Bu 9, 10, 11. sınıfta kitap okuyarak gerçekleştirilebilir. Daha doğrusu ilkokuldan başlayarak gerçekleştirirsek daha güzel olur. Ama 12. sınıfta ve mezunda bol bol soru çözerek, paragraf sorusu çözerek yetmez. O soru yanlış yaptığınız ve boş yaptığınız, boş bıraktığınız soruların çözümlerini öğrenme yoluna giderek netlerinizi arttırabilirsiniz. Ve mutlaka günlük maksimum, maksimum diyorum 20 soru çözerek paragraftan çalışmalarınızı sürdürmelisiniz. Mesela şu an seneye sınava girecek arkadaşlar şimdiden kendilerini alıştırmaya başlasınlar. Günlük en fazla 20 soru. Daha da düşükten başlayabilirsiniz. Evet, genel olarak TYT değerlendirmemiz bu kadar. 2023 tayfaya şimdiden başarılar diliyorum.